İlk önce Kocaeli Spor Yönetim Kurulu'na teşekkür ediyoruz bize bu sahayı açtıkları için. Biz o yayına başlamadan önce de söyledik. Biz kendi oyunumuzu oynayacağız. Kendi planımızı göre hareket edip buradan puan veya puanlarla almak istiyoruz dedik. Nitekim de istediğimiz oyun düzenini uyguladık. Kendimizi planımızla uyguladık. Buradan galip geldik. Galip gelmek güzel bir şey. Teknik ekibimizi ve tüm futbolcu arkadaşlarının bu sahada, bu hava şartlarında uzun zamandır yaşanmayan bir olaydı bizim için. E, verdikleri mücadeleden, gayretlerinden dolayı teşekkür ediyorum. E, ayaklarına, yüreklerine sağlık diliyorum. Soru var mı arkadaşlar? Hocam zemin, diğer takım zeminden şikayetçi olduğunu söyledi. Siz zeminle ilgili problem takım olarak e, tabii onların yaşadığı kadar biz de yaşadık. Biz başka sahada oynamadık. Aynı sahada mücadele ettik. Ama mücadele eden, daha fazla pozisyonuna giren, istediği gibi oyunu elinde tutan bizdik. İlk attığımız golle çalışmış olduğumuz, düzenli golümüzü attık. Yani oyunu istediğimiz gibi yönlendirdik. İstediğimiz takip etti. İkinci golle tabii onların müdafasının biraz hatası oldu ama bana göre de çok güzel bir gol oldu. Evet, işte. Şimdi bugünkü maçı biz Karagümrük Stadında oynasaydık çok daha farklı olurdu. Bizim zeminimiz bana göre Türkiye'deki sayılı zeminlerden bir tanesi. Gayet güzel bir zeminimiz var. Bu kadar suyu tutmazdı. Ve futbolcular da bu kadar güçlükle mücadele etmezlerdi. Valla yavaş yavaş belki de Sakarya'ya gideceğiz veya Bursa'ya gideceğiz. Koca <laughs> <laughs> Kocaelispor artık bir kere de verir bir daha da vermez ya tabii herkes bir, bir kere verir sahasını. Yavaş yavaş bütün Türkiye'de dolaşacağız gibi ya.